Değerli Yarınlar TV izleyicileri, sağlıklı günler diliyorum. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Çocuklarımızın bayramını kutlayarak programımıza başlıyoruz. Ben Ahmet Akkaş, konuğumuzu tanıyorsunuz. Her hafta Yarınlar TV'de gündemi değerlendiren Sayın Yavuz Çelik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
4 gündür gündeme damgasını vuran Yozgat mitingini konuşacağız. Sayın Çelik, programımız iki soru iki cevap şeklinde olsun istedim, izin verirseniz.
Teşekkür ederim.
Birinci sorum, AKP'nin kalesi denilen %70 civarında oy aldığı Yozgat'ta sizin de katıldığınız mitingde çok coşkulu, yoğun bir katılım vardı. Moraller yüksekti. İnsanlar aileleriyle gelmişlerdi. İşlerini güçlerini bırakıp yüzlerce traktörle katıldılar. Yozgat mitingini nasıl okumak lazım? Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle bütün izleyenlerimizin Milli Egemenlik Bayramı'nı kutluyorum, yürekten kutluyorum. Bu bayram sevincimiz, vatan sevgimiz hiçbir insanımızın yüreğinden eksik olmasın. En büyük dileğimiz bu. Bu sorunuza cevap vermeden önce bir husus daha var belirtmek istediğim. Bugün Yarınlar TV stüdyosunda çok farklı bir şey yaşıyoruz. Aslında halkımızın bu ayağa kalkmasının, bu eyleminin bir yansıması da burada. Nasıl burada? Hatta müsaade ederseniz bunu kameraya bakaraktan burada izah edeceğim. Nasıl ki insanlarımız yollara dökülüp hak, hukuk, adalet, ben buradayım, ben siz artık hiçbir şeye karar veremezsiniz diyorsa, aynı şekilde kamera arkasındaki emekçi arkadaşımız Ahmet Akkaş da aynı şeyleri söyledi. Bundan sonra kameranın arkasında bekleyen değil, kameranın önünde söyleyen bir eylemci olacağım ben dedi. Teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ediyorum.
Bize de bu imkanı verdiğiniz için çok sağ olun. Şimdi orada şöyle bir ifade kullandınız. Dediniz ki AKP'nin kalesi.
Evet.
Artık hiçbir yer AKP'nin veya bir başkasının kalesi değil. Her taraf yurdunu, vatanını seven, milletine sahip çıkan, geleceğe hakikaten sahip çıkan insanların kalesi. Her taraf böyle. Şimdi hani acaba nasıl oldu böyle birdenbire? İşte insanlar bir anda tepkilerini ortaya koydular. Bunu biraz da geniş okumak gerekiyor. Şimdiye değin insanlarımızın önüne bir seçenek konmadı. Konamadı daha doğrusu. Bu yetenek ve beceriyi mevcut muhalif siyasi partilerimiz şimdiye kadar gösterememişlerdi. Şöyle açıklayayım. Bir koalisyon dönemi aklımıza getirelim. Koalisyon döneminde ne vardı?
İşte rahmetle anıyoruz. İşte Başbakanımız Bülent Ecevit bir rahatsızlığı vardı.
Evet.
Öbür tarafta yanında Hüsamettin Özkan vardı. Kendisinin yardımcısı ve aynı zamanda başbakan yardımcısı sıfatıyla. Şöyle haberler dolaşıyordu. Hüsamettin Özkan Fethullah Gülen'in adamı diye söylemler vardı.
Evet.
Diğer ortağı kimdi? Mesut Yılmaz. Mesut Yılmaz kim? Birçok yolsuzluğa karışmış bir insan. İşte zamanında Kanadalı bir enerji firmasından 50 milyon dolar işte rüşvet aldığı ilgili firmanın genel müdürü tarafından ifade edilen birisi. Bu vardı. Diğer tarafta Devlet Bahçeli vardı. Hani söyledikleriyle yaptıkları iş tutmayan ve siyasi yaşamında şimdiye değin gördüğümüz en tutarsız bir kişilik vardı. Şimdi insanlar önünde bu seçenek değildi tabii ki. Artık vazgeçilmesi gereken bir seçenekti bu. Onun yerine AKP'yi hazırladılar. Hep beraber gördük. AKP'nin iktidarından sonra kısa bir süre sonra da izledik, iliklerimize kadar yaşadık. İşte Ergenekon kumpası, işte Balyoz kumpası vesaire bir takım kumpaslar geldi. İnsanların bir anda kafaları karıştı. Seçenek yok. Şimdi gelen seçimlerde insanlar bir anda yeniden AKP'ye yöneldi. Arkasından siyasi gelişmeler, işte Kılıçdaroğlu çıktı, bir umuttur insanlar için diye, bir toplumsal muhalefeti ve insanların isteğini umuttur diye ortaya çıktı. Ne gördük? İşte Ekmeleddin İhsanoğlu diye ne olduğu belli olmayan bir tarikat mensubu, tarikattan ve şeriat düzeninden başka hiçbir şeye kafası çalışmayan bir insanı Cumhurbaşkanı adaya gönderdi, gösterdi. Seçenek nerede? Gene seçenek yok. Bugünlere geldik, bugünlere geldik, bugünlere geldiğimiz zaman da tarih hep tekerrür ediyor. İnsanlar yeniden kendi seçeneklerini yarattılar. Bakın şimdi bence bu sorunun 23 Nisan Milli Egemenlik Bayramı'nda sorulması çok anlamlı bir şey. Hakikaten anlamlı.
Evet.
İnsanlar tıpkı geçmişte olduğu gibi bugün yeniden kendi iradelerini ortaya koydular. Özellikle 19 Mart'tan itibaren. Artık toplumdaki öncüler değişti. Bu farklılaştı. Kimler öncü oldu? Gençlik öncü oldu. Üniversite gençliği, lise gençliği. Fakat Yozgat eyleminde, ki ben buna eylem diyorum, miting demiyorum. Neden? Miting nedir? Bir konu hakkında yapılan açık hava toplantısıdır. Orada bir toplantı yapılmadı. Halk kendi kızgınlığını, kendi reddedişini, artık mevcut düzeni inkar edişini ortaya koydu. Gözlerimize gözlemledik bunu.
Evet.
İnsanlardaki coşkudan veya kürsüye çıkıp da konuşan çiftçilerden, o emekçilerden bunu kulaklarımıza duyduk, gözlerimize de net bir şekilde gördük. Rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. Orada bir reddediş vardı. İnsanlar artık bu sizin bu düzeninizden vazgeçiyoruz dediler. Bu düzeniniz bizi yarınlara götüremez dediler. Ve bunu söyleyenler kimler? Bunu söyleyen siyasi partiler değil. Bunu söyleyen halkın kendisi.
Yozgat'ta bir de şunu gördük eylemde. O hep öncü diye tanımladığımız üniversite gençliğinin yanına bir öncü daha eklendi şimdi. O da çiftçimiz, köylümüz. Bir köye ziyaretine gittik. İşte birlikte gittik. O köye gittiğimizde şunu gördük. Ya köy her zaman için cıvıl cıvıldır, değil mi? Hele bu mevsimlerde bir tane insan yok sokaklarda.
Tabii, tabii.
Şimdi muhafazakar diye tabir ettiğimiz Yozgat'ta köy meydanında bir tane insan yok. Sonra bir baktık ki insanlar yavaş yavaş gelmeye başladı. İnsanlar eylemden geliyorlar. Bakınız şimdi bu tıpkı şeye benzedi. Bakınız şimdi CHP'nin siyasi tarihinde nasıl ki sokakta eylem yapmak yoksa şimdiye değin, bizim çiftçimizin, köylümüzün kendi geleneksel o siyasi bakışında da bazı istisnalar hariç böylesine bir tepki veriş de çok yoktu şimdiye değin. Bu sefer tepki çok farklıydı. O traktörleri gördük. Her bir traktörün üstünde Türk bayrağı var. Bu bir reddediştir bu. Oraya Türk bayrağını asması bir neyi reddediyor? Mevcut iktidarın artık Türk bayrağını, Türk vatanını bu topraktaki, öyle ki bu topraklar artık bizim kanlarımızla sulanmış topraklar. Biz bağımsızlığın böylesine kazanmış bir milletiz. Şimdi orada çiftçinin, köylünün yaptığı eylem ve öğrencilerimizin karşı çıkışları, hani bu sonucu çıkar mı bunun? Bir yerde sönümlenir mi artık belli noktadan sonra? Sönümlenmez. Niye biliyor musunuz?
Ayağa kalktı diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle. Şunu göz önüne alın, bakınız şimdi Yunan tarafından İzmir işgal edildi. İşgale insanlar nasıl cevap verdiler? Yüzlerce telgraf, binlerce telgraf Türkiye'nin memleketin her tarafından, Anadolu'nun her tarafından. Birçok yerde işte protesto toplantıları, gösterileri düzenlendi vesaire. Bir protestoyla veya bir telgrafla siz işgali önleyebilir misiniz? Ama önlediler. Neden biliyor musunuz? Bir sonraki adımı hazırladı milleti. O eylemler, o zamanki işte telgraf ve protesto eylemleri bu milleti bir sonraki adım hazırladı. Bu da aynı çerçevede ilerleyen bir gelişme bu. Bu eylemlerin hepsi bizim milletimizi, Anadolu'nun bütün emekçilerini bir sonraki eyleme, bir sonraki harekete doğru hazırlıyor. Ben buna adım gibi eminim ve hakikaten yani şimdiye değin hiçbir şeyden bu insanlara, bu milleti tabir ederken hiçbir zaman için böyle bir coşku, böyle bir heyecan, böyle bir istek ve arzu hiç duymamıştım ben. Ama bugün öylesine istekli ve arzuluyum ki bugün hala bütün gücümle elime Türk bayrağını alıp da o köylümüzün, çiftçimizin ve öğrencilerimizin yanında durmak, onlarla beraber haykırmak için müthiş bir heyecan duyuyorum. Ve bundan sonra da bunu yapacağım. Kesinlikle onlarla beraber olacağım. Onlarla beraber olurken de sizlerin de benimle beraber, beraber olacağınızı da çok çok iyi biliyorum.
Tabii ki.
Artık her taraf bütün emekçilerin, yurtseverlerin, kemalistlerin ve sosyalistlerin kalesi. Artık AKP'nin kalesi diye bir şey yok. Hep şu söylenirdi, bakın bu Ne kadar doğru bu söylemdir? Buna birlikte karar verelim. Fransa ile Türkiye'nin siyasi yapısını incelemişler. Şu sonucu çıkarmışlar. Diyorlar ki Fransa'da iktidar almak kolaydır ama milleti yönetmek zordur. Türkiye'de tam tersi, iktidar almak çok zordur ama milleti yönetmek kolaydır. Hayır efendim, milleti yönetmek diye bir şey yok. Bu ülkeyi, bu toprakları artık bu millet yönetecek. Bunu şu an baştaki iktidar düşünsün. Onlar düşünsün. Bu milletin bundan sonra düşünecek bir şey yok. Millet iliklerine kadar her şeyle, geleceğiyle, bütün yani sofrasındaki ekmeğine kadar insanların şu an canı yanıyor. Artık insanlar buna dur diyorlar ve Yozgat'taki eylem bunun çok güzel bir yansımasıydı. Hala içimde coşku ve heyecan var. Bütün o Yozgat'taki emekçileri, o çiftçimizi, köylümüzü kürsüden haykıran ve bağıran bütün o köylülerimizi, çiftçilerimizi hepsini yürekten kutluyorum.
Bu aynı zamanda bir korku imparatorluğu yaratılmıştı. İnsanlar sokakta konuşmaya korkuyordu. Onu da yıkmış oldu sokağa çıkarak.
Açtı, açtı, açtı. Bakın artık bu insanımızın önünde hiç kimse duramaz. Bugün istediği kadar iktidarın kendisi var gücüyle bu insanlarla alakalı, bu insanların hareketliyle ayağa kalkıp ne yaparsa yapsın artık bu insanları durduramaz. Bir daha söylüyorum, tarih hep tekerrürden ibarettir. Biz bunu Cumhuriyetimizin kuruluşunda gördük. Bizim bir önderimiz var bakın, bizim bir liderimiz var. Mustafa Kemal Atatürk. Biz ondan devrimin ne olduğunu, devrimin aşamaları neler olduğunu ve ülkenin bağımsızlığının nasıl elde edilebileceğini biz o liderden öğrendik. Bizim insanlarımız hepsi bunu öğrendi. Hepimiz biliyoruz bunu. Yani bunun önüne kimse çekerse, bunun önüne kim çıkarsa yarın tarih sayfaları önce bu milletin başarısından, gururundan, övüncünden bahsedecek ve çok altlarda, sayfanın çok altlarında da bu milletin önünde durmaya çalışan hainlerden bahsedecek. Ama tarih hiçbir zaman için hainleri övmemiştir. Hep kazançlı çıkanları milleti övmüştür tarih.
İkinci sorum, bu eylemde iki slogan öne çıktı. Birincisi çiftçimiz Abdullah Ceylan'ın söylediği gibi turpuna şalgamla devlet yönetilemez. Hukuk ile adalet ile idare edilir. İkincisi bu cumhuriyeti çarıklar kurdu, sarıklara yıktırmayacağız. Bunlar ne anlama geliyor sizce?
Şimdi bizim çiftçi kardeşimiz, o yiğit emekçimiz Abdullah arkadaşımıza buradan selam ediyoruz. Kendisini kutluyoruz. Turbunan şalgamınan diye bir tarif koydu ortaya. Bunu bütün millet anladı ama iktidar bunun anlama şansı yok. Çünkü milletten uzak. Çok güzel ifade etti o.
Evet.
Şimdi ve Sarıklılar, özür dilerim, Çarıklılar kurdu ama Sarıklılara Yıktırmayacağız dedi.
Sarıklılara yıktırmayacağız.
Çok önemli bir söylem bu. Bir önceki programda, işte Sermet Hocam'la yaptığımız programda hatırlarsan şöyle bir tanımlama yaptık. Tanımlama şu, işte geçmişten gelen böyle yapılanma neydi bu? İşte 1908 Meşrutiyet Devrimi'yle birlikte işte İttihat ve Terakki ve Hürriyet İtilaf Partisi arasındaki bir çekişme böyleydi. Süreç ilerledi. Bu Cumhuriyet Halk Partisi ile Demokrat Parti çekişmesi meydana geldi. Akabinde Adalet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi vesaire süreç ilerledi. Bir noktada artık Cumhuriyet Halk Partisi ile AKP'nin bir çekişmesi gibi siyasi bir mücadele diyelim. Çekişme demeyelim de siyasi mücadelesi olarak ortaya çıkmıştı.
Evet.
Fakat son dönemlerde halkın da yönlendirmesiyle bu mücadele artık farklılaştı. İki siyasi parti mücadelesi değil, bir tarafta AKP'nin böyle şemsiyesi altında onun kümelenmiş 3 tane ayak koyuyoruz orada ortaya. Bir tanesinde reis, mevcut Cumhurbaşkanı reis ne derse desin doğrudur. Reisin yaptığı her şey yanlış da olsa doğrudur. Bunun ötesi de zaten yoktur türünde. İkinci ayağında hep bahsettik işte Nakşi ve mevcut iktidarın altında Nakşi ve Yahudi sermayesinin ortaklığı söz konusudur diye. Bir de onun yanına mafya grubunu da eklediler. Böyle bir yapı söz konusu. Üçüncü ayakta tarikatlar. Şimdi tarikatlara baktığımız zaman kim bunlar? İşte tarikat şeyhi diyorlar vesaire vesaire. Aslında şeyh falan değil. Bunlar birer holdingin veya bir sermaye grubun CEO'su. Başka bir şey değil bunlar. Şimdi bir tarafta bunlar. Bu üç ayak duruyor. Öbür tarafta da onun karşısında işte Abdullah arkadaşımız, çiftçi Abdullah arkadaşımız bir yanda o duruyor. Yurtseverler, vatanseverler, bu ülkenin emekçileri, sosyalistleri, kemalistleri, vatanını, ülkesini, milletini sevenler, bunlar bir tarafta duruyorlar. Artık mücadele bu ikisi arasındaki bir mücadele. Ve çok güzel farkına varmış. Şu an tarikat düzeninin, bakın şimdi liseli öğrencilerimiz bile eyleme geçtiler. Onlar bile ayağa kalktılar. Neden? Bu tarikat düzenini eğitim sistemi dayatmaya çalışıyorlar diye. Onun atılımlarını yapıyorlar diye. Lise öğrencilerimiz ayağa kalktı. Millet bunun farkında. Yani bu tarikat yaşam düzeyini bize nasıl dayattıklarının herkes farkında. Şimdi biraz da mevcut iktidar bakınız. Şimdi biraz da mevcut iktidar bu insanlarımızın aklını ve zekasını yok kabul ediyor. Ama mesele öyle değil. Bir dönem çok dikkatimi çekmişti bu. Acaba bir yerden buna bir tepki gelir mi diye. Mevcut Cumhurbaşkanı çıktı, dedi ki iklim sorunuyla alakalı bir şey veriyor, örnekleme yapıyor bir baraj açılışında. İşte barajı açtı. Açtıktan sonra dedi ki işte açtığımız barajla beraber iklim sorununu hallediyoruz dedi. O böyle algılıyor.
Veya kendi yandaşları böyle algılıyor. Ama millet iklim sorununu çözmenin o barajı dolduracak olan yağmuru yağdırabilmekten geçtiğini millet biliyor. Bunu anlıyor. Cumhurbaşkanı bunu algılayamıyor ama millet bunu algılıyor. Millet şunu da algılıyor. Bu tarikat düzenini nasıl böyle bir topluma dayattıklarını, nasıl bir yaşam biçimi haline getirmeye çalıştıklarını ve özgür düşünen birer vatandaş olmaktan ziyade biat eden, ne derseniz o doğrudur diyen bir millet yaratma projesiyle karşı karşıya olduğunu herkes farkında. Herkes bunu biliyor. Şimdi eskiden şöyle bir şey vardı. İşte Amerika ılımlı İslam'ı dayatıyordu bu bölgeye, özellikle Türkiye'ye. Ama ılımlı İslam da hep ulusalcı akımların güçlendiğini gördü. Görünce Suriye örneğinde gördük. İşte laik bir Esad rejimi varken bir anda yıktılar orayı. Onun yerine işte bir şeriat düzeni getirdiler, dayattılar. Şeriat düzeni hakim olursa o ülkeleri daha iyi kontrol edebileceğinin farkına vardı. Ve nerede böyle sömürge olarak gördüğü ülkeler varsa onların hepsine şeriat düzeni dayatmaya çalışıyor. Artık onunla yönetilsin diyor. Millet bunun farkında. Abdullah arkadaşımız da bunun farkında. Onun için kürsüden haykırıyor. Çarıklar kurdu ama sarıkları yıktırmayız diye onun için söylüyor.
Çok güzel bir tespit.
Aslında kesinlikle çok doğru bir tespit arkadaşımızın yaptığı tespit.
Doğru bir tespit, evet.
Çok doğru bir tespit. Şu an hakikaten yani her şey bir yana, şu an Cumhuriyet ciddi bir tehdit altında. Cumhuriyet'in tehdit eden birinci unsur da şeriatın kendisi, bu tarikat düzeni. Şu an Cumhuriyetimizi ciddi anlamda tehdit ediyor. Ama millet bunun farkında ve buna asla ve asla bu insanlar izin vermeyecek. Bakınız bugün çok güzel bir bayramımızı kutlayacağız. Milletin egemen olduğu, o egemenliğini yansıtan ve onu ifade eden Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kuruluşunu kutlayacağız. Bir de başında Türkiye lafı olan meclisimizin kuruluşunu kutlayacağız. Yaşasın diyoruz. Yani bu Cumhuriyet'in devrimlerine, kazanımlarına yaşasın diyoruz. Yani her bir insanımızın iliklerine kadar o devrimin bütün inancı, bütün mücadele şekilleri hep yerleşsin. Damarlarımızın her tarafında böyle dolsun onlar. Yani en büyük dileğimiz bu. Hakikaten yani öylesine coşkulu, heyecanlı ve istekliyim ki o Abdullah arkadaşım dediği gibi çarıklar kurdu ama bu sarıkların yıkmasına Cumhuriyeti asla izin vermeyeceğiz.
İzin vermeyeceğiz.
Bakınız şu an bütün insanlarımızın gönlünde ve yüreğinde Mustafa Kemal Atatürk'ün o devrimci ilkelerinin, o mücadelesinin, o Kuvayi Milliye ruhunun yansıması yerleşmiş durumda. Kimse bunun önünde duramayacak artık asla.
Evet. Teşekkürler ya, Sayın Çelik.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu söyleşimizi burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. İyi günler diliyoruz.